Piyasanın durgun olduğu günlerde yapılabilecek en mantıklı şeylerden biri potansiyelli ağlarda işlemler yaparak airdrop ihtimalini değerlendirmektir. Bunlardan biri de Starknet ekosistemi. Herkese selamlar. Kripto Kurdu YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Ertuğrul. Bu tarz videolarla token'ı çıkmamış ağlar üzerindeki merkeziyetsiz uygulamaları deneyerek çok güzel kazançlar elde ettik. Uzun zamandır Starknet ekosistemi ile ilgili videolar ve tweetler de sizlerle paylaştık. Hatta hemen ilk videomuza geçelim. Burada gördüğünüz gibi ilk videomuzu 26 Aralık 2021 tarihinde çekmişiz. Bu videoda paylaştığımız MintSquare NFT platformu bu ay kapanacak ama Starknet airdrop için işlemler yapıyoruz. Ağda yaptığımız işlemler yine de geçerli olacak. Bu konuda endişelenmenize gerek yok. Bu videodan sonra sizlerle 5 tane daha Starknet videosu paylaştık. Airdrop nedir bilmeyenler için kısaca özetleyeyim. Para birimi olacak coin'i henüz çıkmayan ama sistemi aktif olarak çalışan blockchain ağlarında işlemler yaparak bedava coin ödülü ihtimalini değerlendiriyoruz. Ağlar coinlerini çıkarınca teşvik olarak ağı kullananları ödüllendirebiliyor. Şu ana kadar birçok örneğinde yaşadık bunun. Bu tarz fırsatları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Videolar haricinde 20'yi aşkında tweetimiz var. Tabi ayrıca yaptığımız canlı yayınlarda bulunuyor. Sıkı takipçilerimiz eğer Starknet airdrop yaparsa yüksek ihtimalle ödül alacaktır. Şimdi gelin bu videoda yapacağımız işlemlere geçelim ama geçmeden önce braavos cüzdanımızın kurulu olması gerekiyor. Şu an ekranda görüyorsunuz. Şu an kartlarda çıkan videodan braavos cüzdan kurulumunu izleyebilirsiniz. Cüzdanlar hazırsa başlayalım. Öncelikle Starknet ağına burada gördüğünüz gibi Ethereum bakiyesi atmamız gerekiyor. İşlem ücretleri ucuz olduğu için 30-40 dolarlık Ethereum atsanız bile yetecektir. Cüzdana bakiye aktarmayı da yine az önce kartta çıkan videomuzda anlatıyoruz. Evet, şimdi gelelim mainnet işlemlerine. Braavos cüzdanımıza gelip aşağıdaki DApps kısmına tıklıyoruz. Bu bildirimi onaylıyorum. Burada gördüğünüz gibi kullanabileceğimiz dApp'ler bulunuyor. Bunların çoğuyla ilgili videolar paylaştık sizlerle zaten. Şimdi bu videoda önce zklend platformuyla başlayacağız. Hemen buradan üzerine tıklıyorum ve direkt olarak sitesine yönlendiriyor. Benim cüzdanım bağlı bir şekilde geldi. Sağ üstte görüyorsunuz. Hemen buradan logout diyelim. Ardından connect diyorum tekrardan. Braavos cüzdanımı direkt olarak bağlıyorum. Aşağıda gördüğünüz gibi borç alabileceğimiz coinler bulunuyor. Örneğin Ethereum üzerinden bir örnekle gidelim. Tabi borç almak için önce bir teminat göstermemiz gerekiyor. Teminatı da hemen yanındaki supply butonuna tıklayarak platforma Ethereum yatırıyoruz. Bunu da teminat olarak kullanabiliyoruz. Öncelikle buradan yatırdığımızı teminat olarak kullanabilmek için yukarıdaki use tikine açıyoruz. Ardından aşağıdan yüzdelik olarak ne kadarlık Ethereum'umuzu yatırmak istediğimizi seçebiliriz. Örneğin ben %26'sını yatırmak istiyorum. Hemen aşağıdan Enable and Supply Ethereum diyorum. Braavos cüzdanıma bir onay geldi. Sign diyerek bu mesajı da onaylıyorum. Evet, gördüğünüz gibi işlemimin onaylanmadığına, bir hata olduğuna dair bir uyarı aldım. Şimdi isterseniz bir de miktarı arttırarak deneyelim. Tekrardan supply diyorum. Bu sefer portföyümün %50'sini yatıracağım yaklaşık olarak. Enable and supply diyorum. Yine cüzdanımdan onay vereceğim. Buradan sign diyorum.
Ve gördüğünüz gibi miktarı biraz arttırdığım zaman yaklaşık olarak 0.012 Ethereum'u platforma yatırmış oldum. Öncelikle yatırma işleminin onaylanmasını bekleyeceğim. Hemen View on Starkscan diyerek buradan görüntüleyebilirsiniz. İşlemimiz şu an ağa ulaşmış ve son aşamaya gelmesini bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda Starknet üzerinde işlemler gerçekten yavaş çünkü saniye başına işlem yapabildiği miktar oldukça az arkadaşlar. Ama bu yaz gelecek yeni bir güncelleme ile bu konuda da güçlendirmeler yapacaklar ve o güncellemeden sonra daha hızlı bir ağ ile karşı karşıya olacağız. Bu da sevindirici bir haber. Tabi o zaman da yine içeriklerimiz gelmeye devam edecek. O yüzden takipte kalmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, işlemimiz yaklaşık bir 15-20 dakika sonra Layer 2 ağı yani Starknet ağı üzerinde onaylandı ve artık borç alma işlemini gerçekleştirebileceğiz. Burada da onaylandığını gördük az önce. Hemen yine Ethereum'un sağ tarafındaki borrow kısmına tıklıyorum. Buradan önce borç alacağım miktarı belirliyorum. Aşağıda da borç alabileceğim miktarı 17 dolar olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen buradan örneğin yine %50'si yapalım. Ardından borrow Ethereum diyorum. Cüzdandan yine onay vereceğim. İnşallah bu işlem biraz daha kısa sürer. Hemen buradan sign diyerek bu işlemime de onay veriyorum. Yine bunun onaylanmasını bekleyeceğim. View on Starkscan diyorum. İşlem onaylandığında görüşürüz. Evet arkadaşlar, sonunda bu işlemimiz de onaylandı. Şimdi tekrardan zkLend sayfasına geri döndüm. Az önce borç alma işlemi yapmıştık. Bu borcu ödememiz gerekiyor. Yoksa yatırdığımız teminattan borcu faizli bir şekilde otomatik olarak ödeyecektir. Hemen tekrardan borrow kısmına geliyorum. Buradan repay diyerek yani borcu geri ödeme sayfasına geliyorum. Buradan da yine yüzdelik olarak yüzde kaçını ödemek istediğimi belirliyorum. Ben hepsini ödemeyeceğim. Bir kısmını içeride bırakmak istiyorum. Çünkü olası bir airdrop'ta kilitli varlık bulundurmak bir şart olabilir. Ardından Repay Ethereum diyorum ve cüzdanımdan yine onay vereceğim. Bu sefer onay işleminin gerçekleşmesini beklemeyeceğim. Diğer platforma geçiş yapacağız. Hemen sign diyorum. Yine bir hata aldık. Muhtemelen daha fazlasını ödememiz gerekiyor. Tekrardan repay diyorum. Bu sefer de %80'ine yaklaşık bir şey yaptım. Tekrardan onay verelim. Hemen buradan sign diyorum ve işlemimi yolluyorum tekrardan. Evet, bu sefer bir hata almadık ve geri ödeme işlemini de Starknet ağına göndermiş olduk. İşlemlerimiz bu kadar. Son olarak borcunuzu ödedikten sonra yatırdığınız ilk baştaki teminat Ethereum'un da supply kısmına gelip buradan withdraw diyerek yine yüzdelik kısmı belirleyip basit bir şekilde çekim işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Evet, şimdi ikinci platformumuza geçiş yapalım. Yine Braavos cüzdanımı açıyorum. DApps kısmına geliyorum. Buradan biraz aşağı indiğimizde AVNU platformunun üzerine tıklıyorum. Yine cüzdanım bağlı bir şekilde geldi. Siz de bağlı olmazsa connect diyerek bağlayabilirsiniz. Burada da swap yani token takas işlemleri yapacağız. Elimde Ethereum var şu anda halihazırda. Bunun ne kadarını swap yapmak istediğimi seçiyorum. Örneğin %25'ini swap yapalım. Aşağıda da USDC seçili. Yani bu şu anlama geliyor. Ethereum ödeyerek karşılığında USDC alacağım. İsterseniz aşağıdan tıklayarak diğer coinleri de seçebilirsiniz. Hemen swap diyerek işlemimizi yapalım. Yine Braavos'tan onay vereceğiz. Yine buradan sign dedim.
Ve swap işlemini yine ağa gönderdik. Bu işlemin de onaylanması biraz uzun sürecektir. Burada da yine ortadaki butona basarak tam tersi olarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Videodaki işlemlerimiz bu kadardı. Gösterdiğim işlemleri belirli aralıklarla haftalık olarak veya aylık olarak ne kadar işlem ücreti ödemek istiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Tekrar tekrar yapmanız olası airdrop'tan faydalanma şansınızı artıracaktır. Videoyu kapatmadan beğeni ve yorum atarak bize destek olabilirsiniz. Bu arada eski Starknet videolarımızı izlemeyi de unutmayın. Diğer videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.